Kızım.
Ne oldu?
Kızım ne yapıyorsun sen?
Ödev yapıyorum.
Kızım hocalara sordum, ödev falan yok. Daha ne çalışıyorsun bu kadar acaba?
Anne dur.
Yarın sınav var mı?
Evet var anne.
Ne sınavı?
Bütün sınavlar.
Kızım yarın sınav falan yok. Bari birazcık ara ver. Bütün kitapları bir günde bitirilir mi ya? Sallamıyorsun da hani. Kızım.
Ne?
Hadi kapat artık. Bak endişeleniyorum. Bu kadar çalışkan ol demedim yani.
Dur anne şu.
Üst üste koymuş bir de.
Bütün hepsini bitireyim.
Ne yapıyorsun acaba?
Matematikten saf maddeler, yani fenden saf maddeleri yapıyorum anne.
Ay kız dersleri karıştırmış yapmaktan. Böyle bir şey yok. Kızım yine öğrenci demiyorlar mı sana?
Yo, herkes bana kopya istiyor anne.
Vermiyorsun değil mi kızım?
Vermiyorum anne. Oh bitti.
Ben bütün kitabı bitirdin, rahatladın mı? Bir daha almayacağım sana test kitabı.
Evet anne. Hayır, hayatımı bitirdin anne.
Hey tamam, bir tane alırım, o da yaprak testi.
Anne Allah razı olsun senden.
Ne yapacaksın şimdi? Hadi git biraz da telefondan oyna kızım.
Kitap okuyacağım anne.
Kızım zaten o kitabı bitirdin, şu an 62 kez okuyorsun o kitabı sen.
Bir şey olmaz anne.
Ay ben çalışkan gördüm ama bizim kadar inek çalışkan öğrenci görmedim. Ne okuyorsun bakayım, adı ne bu kitabın?
Küçük Prens anne.
Kaçıncı sayfadasın?
28'deyim anne.
Kızım sen bunu 60 kez okumadın mı? Daha ne alıyorsun?
Anne yeni kitap almıyorsun ki sen bana.
Ne yapayım, onları da okuyacaksın. Biraz iletişim kur kızım bizimle yani.
Anne bak şimdi şu anda iletişim kuruyorum değil mi? Şu anda iletişim kuruyorum değil mi anne?
Böyle...
Hasbinallah.
Ay Allah'ım sen niye bana böyle bir şey verdin? Ha çalışsın çalışsın, çalışma demiyorum. Ama bir iletişim kursun, gelsin anneciğim ne yapıyorsun desin. Telefonu boşuna aldık biz bu kıza ya.
Hayır anne, telefonla da oynuyorum.
Aa nasıl, ben hiç görmedim.
Anne telefondan ne oynuyorum biliyor musun?
Ne?
YouTube'a giriyorum, ders videoları izliyorum.
Kızım çıldırtma beni.
Ne? Niye anne?
Çıldırtma beni. İnsan gider bir şeyler ister ya. İzler ya. Öf, bir sen de benim dilimi bırakmadın ya.
Anne dur, daha çok az kaldı anne bak. Çok az kaldı.
Sen bunları okudun, ezberledin mi şimdi? Ezberlemesen şaşardım. Ya oturuyoruz. Sen bu kitaptan bahsediyorsun. Dizi anlatıyorsun sanıyorum. Ben şu kitabı anlatıyormuşsun ya meğersem. Baksana kaç kitap. Bir daha tükenmez kalemle test çözmeyeceksin Asya.
Niye?
Olmaz.
Anne tamam televizyon izleyeceğim.
Heh, biraz ya. Oh be, hele şükür benim kızım bir televizyon izliyor artık.